Merhabalar, bugün sizlerle birlikte otizmde erken tanıyı işleyeceğiz. Otizmli çocuğu alanında uzman biriyle görüştürmek, onun hayata kazandırılma aşamasında büyük adımlar atmasını sağlayacaktır. İyi bir eğitim aldıklarında otizmli çocuklar da istedikleri her şeyi ve hayallerini gerçekleştirebilirler. İleride çok büyük başarılara da imza atabilirler. Ve aynı şekilde tedavide en önemli olan şey sevgi. Maalesef çocukların yüzde seksen beşi bundan mahrum. Aynı şekilde otizmli çocuklar kariyerlerinde büyük adımlar atabilir, çok başarılı şeylere imza atabilirler. Başarılı bir kariyer yapıp çok tecrübeli bir anne de olabilirler. Kısaca otizme bir eksiklik olarak değil, yetenek olarak bakmaya çalışın.